Kalbimdeki anarşi ruhumu gürültülü bir varoluşa mahkum ediyor. Tanrı yeni bir tür yaratmaya ihtiyaç duyuyormuş gibi. Kaçmak bir hareketi tetikleyebilir belki de. Ayrık bir oluşun kulağıma akın eden itirafları, aşkta yeni bir zaman inşa ediyor adeta. Ben seni gençliğimin hilelerinden saymıştım oysa. Kelimelerim etimden kopamıyor kaç vakittir. Sende birikmiş hüzün paylarım var, bir gün geri alacağım. Kendimden geçmiş halde göründüğüm bütün anlar yanıltabilir seni. Tanrı mutlu ruhların günahkarlığı konusunda çaresizdir, emin ol. O sadece zaman tanır. Acının demi için. Telaşlı her karakter, kendini beğenmiş sayıklamalar eşliğinde saf acının soy kütüğünde araştırmalar yapar. Ben mutsuzluğun içindeki kara bulutları giyineli beri seni kovdum, kovuğumu kimsesiz kılmak için.